Sedat Peker 9. videosunu YouTube üzerinden "Yaşadıkça ve yaşlandıkça değil, direndikçe büyürüz" başlığıyla yayınladı. Bu videonun yankıları devam ederken Yılmaz Özdil'den dikkat çeken bir yorum geldi. Yılmaz Özdil, Veyis Ateş hakkında yaptığı paylaşımda şunları söyledi. Sedat Peker'in Akçeli rezilliklerini anlattığı yandaş gazeteci ilahiyatçı iyi mi? Din felsefesi mezunu. Ne dindar nesilmiş be kardeşim. Ezan susmaz, bayrak inmez ayaklarına yatarken Sedat Peker'in bile kahve poşetlerine çökmüşler dedi. Külünk içinde göndermede bulunan usta kalem, Sedat Peker'in para verdim dediği AK Partili eski milletvekili arkadaş, 17-25 Aralık'ta günah işleme özgürlüğüne müdahale ediliyor, Allah'ın hududuna müdahale ediliyor diyen arkadaş yorumunu yaptı. Peker son videosunda kahve satışına dair bana pislik mafya diyorlar ya, AK Parti'nin seçim zamanı dağıttığı kahveler var ya, seçim zamanı hepiniz içtiniz. Tarihi Beyoğlu kuru kahvecisi benimdi o. Hani ben pislik mafyaydım. Ulan onlarca milyon liralık kahveyi benden siz alıp dağıtmadınız mı her yerde? Lan 1 lira para mı verdiniz? Verdiyseniz hani fatura? Lan size yazıklar olsun diye konuştu. Çürümenin vardığı boyutu anlatacak sözcük bulamıyorum diyen Uğur Dündar da Sedat Peker'in son videosu sonrası ülkeye çökmüşler paylaşımını yapması dikkat çekti.